Ero.
Neyi?
Rockstar'ın yaptığı değil de oyuncuların yaptığı running back var.
Kimden ses çekiyor?
Yani deneyelim denemesine de bu inşallah boklu değildir ya.
Ya bilmiyorum işte hani bakayım videosu var mı? Yok videosu.
Kafanıza göre.
Bokluysa çıkarız kanka en fazla ne olacak?
Bakayım ne eklemişim.
Bu ne lan, arabalarım silinmiş. Rockstar hesabı mı? Aa,
Aa, ilk Eray.
GTA'ya girince araba camı kırılıyor ya, çok komik değil mi ya?
Değil.
İlk oynadığımız face to face açıyorum sana.
Hadi.
Biz face to face'i Mert'le bu map'te bulmuştuk.
Hadi gönder. Kesin bok gibiydi amına.
Yok kesin hatırlayacaksınız hepiniz. Aga çok map oldu. 5 map oldu. Parkur koymadım daha.
Biz geçen 5 map oynadık.
Biz geçen hepsini oynadık Emir, mapleri güzel olduğu için.
Ya bir face to face bu arada kötüydü ya. Saçma sapan arabalar verdi amına koyayım.
Kanka face to face var, RPG vs Car var. Türk birinin yaptığı RPG 8 yıl önce yapmış.
Tamam.
İnsan yaptı.
Türk biri onun yaptı, insanın yaptığı. Sumo var, Overtime Rumble var, Running Back var.
Tamam, go.
Kötü Max.
Parkur da ver bir tane oraya.
Parkur. Koyuyorum.
Oynamayacak ama oraya bir eklenmeli yani.
Zaten face to face'ten sonra çıkacağız.
Aynen öyle.
Yo biz geçen oynadık.
Evet abi kıskandım.
Hadi sen de yok muydun geri zekalı?
Geçen ben de vardım amına koyayım. Ya bu seferkinde diyorum ya.
Aldatma RP. Yok ki RP yapacak arkadaşlarım hiçbiri yok ya.
Vay be, öyle yalnız kalırsın. Parkur free olur mu? Aha. Hiç videoyu izlemiyorum, direkt parkur açıyorum.
Chat niye benden şarkı istiyor ya?
Kim istedi? Ha.
Beyler online'da biri arabama bindi, nasıl atabilirim?
Chat'e kim mi dedin Adil? Ben duyamadım da.
Ben böyle motor süreceğim ya. Bundan alacağım galiba.
Kimdin bro?
Scooter mı?
Evet.
Beyler yavaş girsenize ya, TFT'nin ortasındayım amına koyayım.
Sana da. Eray denesene, şeyle sürebiliyorsun. Martı motor. Kafe duymasın ama.
Bir dakika ben kendim roleplay'e giriyorum beyler.
Bana sallıyorsun da sen kim?
Şimdi bu adam benim asmımmış. Sercan Zurna bak bu. Yanındaki Ahmet Türk'ü. Buradan Barış YTB geçiyor şu an. Ben burada operasyondaymışım.
Sonra öpüşüyorlar.
Amına kodum. Amına kodumun Ahmet'i. Bu kim lan? Bunu yanlışlıkla öldürdüm amına koyayım dur.
Oğlum GTA 6 la.
Bir tanesi de boş öldü amına koyayım.
Eray bu RP değil şizofreni belirtisi, haberin olsun.
Niye lan?
O şizofreni belirtisi bunlar.
Oğlum siz kendiniz mesela GTA oynarken kendi kendinize hikaye yazmıyor muydunuz?
Yok yok kanka.
Yok.
Okey.
Ben Guzguz'u da fark ettim onu.
Ben tek başıma hiç GTA oynamadım.
Yok, sende bir şizofreni var. Onu ben anladım.
Okey abi. Bir yorum yok o zaman.
Seninle yarın Bakırköy taraflarına gidelim mi?
Hayır.
Ev bakacağız lan.
Gel, gel. Ev bakacağız oğlum, orada ev bulduk ya.
Lan.
Oğlum beni yol üstünden alın o zaman Hobbit. Ben de geleyim.
Dur oğlum, adamı hastaneye kaldıracağız.
Hobbit ben de Bakırköy'ün dibindeyim. Ben de geleyim mi?
Sen gelme ya
Hadi sen gel. Sen gel hadi, seni de bırakalım Eren yanına hastaneye.
Ha ben gelmeyeyim mi kanka?
Kanka benim evim dibi olur ya büyük ihtimal.
Deliler hastanesine mi?
Lan GTA 5'te karakteri ben nerede okudum?
<laughs> Bak bak.
Sonra ben laf edince ben Hobbit bana laf ediyor diyor sürekli.
Endüstri meslek. Yaptırmadı ki bana kanka.
Bakırköy'deki olsa da çok güzel olur ya.
Kanka RP bilmiyor, RP bilmiyor.
10 dakikada oradayım.
RP bilmiyor. NPC ile bile RP yapılmıyor artık ya. Tak. Ben online'da mıyım? Online'daymışım.
Acaba Hobbit'te yine birileri
Oğlum ne oldu ya?
Ne oluyor oğlum, Bone'ye ne yaptın dedim, 10 tane mesaj attı. Sormaz olaydım ama.
Derdi varmış abi adam.
Amına koyayım, iki tane sesli mesaj.
Kanka onun canı sıkılıyor bence. Onun sıkılıyor.
Bence de ya. O ne, bir şey sorulmuyor amına koyayım.
Bilgisayar ne zaman gelecek kanka o?
Harbi bir şey sorulmuyor bu.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Kimse hal hatır sormuyor mu ya adamı?
Oğlum biz bir ara Heist oynuyorduk. Heist mi oynasak yine ya?
O GTA 6'da GTA
Ya,
Tekrar tekrar bir sarmamız lazım ona. Çok eğleniyorum.
Oğlum polis araba çalmış.
Sigaram bitti.
Vurdun mu Hobbit?
Ana.
Param da yok Eray.
Bana sallıyorsun da sen ki.
Koş.
Açıldı mı?
Kapı açılmıyor.
Lobi açıldı mı abi?
Sikeyim böyle oyunu ben.
Gel bak. Eray.
Çok kötü durumdayım Emir.
Ben de.
Evet.
Oğlum ne olur lan.
Ya beni dağın başında başlattı oyun ya.
Tamam. Aldık konumumuzu.
Eyvallah.
Bekliyoruz abi şu an.
Oğlum hangisini sıralamaya koyacağım ben? 6 map var. Neyse face to face en sona koyayım, diğerlerini sike sike oynamış oluruz.
Ebolol oynuyor.
Gerizekalı polislerden kaçtım ben.
Siber abi adam burada burada.
Nasıl?
Kanka karakolun içinde polislerden saklanıyor. <laughs> Ben böyle bir eşek görmedim ya.
Ya oğlum şey gibi işte.
<laughs> Escobar mı?
Escobar. Ha, aa beyler 8 kişilik ya, kusura bakmayın.
Üf ya giren kazanır mı?
Vallahi önce giren Şey-
Hangi map? Hangi sen oluyor 8 kişilik abi?
Joinleyeceğiz mi?
Kişilik harbi? Dur bakayım hangi 8 kişilik.
İlk onu koy, o oynansın, sonra diğer
O G basyan amına kodum salağa. Unuttum ben bomba attığımı. Mal RP yapıyorum burada.
Polis abi gel gel.
Beyler şizofreninin yanına Alzheimer da ekleyin.
Polis abi gel gel.
Peki sen polisleri niye buraya getiriyorsun? Amına kodum salağa.
Oğlum ben
Aslan saldırdı lan
Burada, burada, burada.
Vurma vurma bana vurma bana vurma, gel yanıma gel.
Burada burada burada. Şey mi pistol mü sadece?
Beni bırakın bayım. Gitmem gerek.
Geldiler.
Biri polis olsa ya beyler. Onunu sikeyim.
Aynen, Overtime Rumble 8 kişilikmiş. Neyse deneyelim 8 kişi bunu. Zaten büyük ihtimalle güzel değil çıkarız.
Aa! Tamam,
Saldırı altındayım. Yardım.
Ben de polislerdenim, ben de polislerdenim. Geliyorum.
Hayır sen dokunamazsın bana.
Ben polislerdenim, geliyorum geliyorum.
Bırakın lan beni.
Gel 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 gel.
Bekir! Ya chat Bekir beni bozuyor ya.
Gel, gel, gel. Tamam,
İnanılmaz bir hikaye oğlum. Herkes sürüklendi şu an hikayeye.
Tamam. O zaman ben kaçış aracıyım.
Kardeşimin intikamını alacağım. Ben kimle konuşuyorum amına koyayım ya?
Chat'in yarısı gülüyor, yarısı da haline acıyor amına.
Eray ben kaçış aracıymışım.
Tamam kaçış aracım geliyor. Buradan çıkmam gerek. Bayım ne diye amına koyayım. Küfürlü konuşmamız lazım biraz.
Sor.
Bekir beni almaya geldin mi?
Aşağıdayım, gel gel.
Niye 3 kişi lobi?
Evet gelmedi.
Bana da gelmedi.
Hedef şaşırttım. Bekir'i sattım.
Ya bana da gelmedi ki, ben katıldım.
Kaçıyoruz kaçıyoruz arkadaşlar.
Çıksana Adil.
Hard RP.
Oğlum 3 kişi var, gel gireceksin zaten.
Bir çık kanka.
Yok kanka.
Ondan mı giriyorsunuz direkt?
Ben dışarıyı temizledim ki.
Ben ondan girdim.
Ben de Honda join göstermiyor abi.
Hızlı girdi.
Dur bakayım, deniyorum ben de.
Falcon da geldi.
Görünmüyorum şu an.
Beyler herkes gelirse sığmayacağız, haberiniz olsun.
Nereye saklanmaya bak amına, bütün yola gösteriyor.
Ya böyle ölmemem lazım şu an. Ölmemem lazım. İnanılmaz bir senaryo yaptım şu an.
Bir kişilik yer kaldı.
Tam Eray'ın oğlum.
No!
Ben niye
Eray'ı dahil edince bir kişilik yer var.
Adil çıksana kanka.
Ha okey,
Yok kanka.
Sen nasıl tek atıyor lan senin silah?
Kaçıyoruz.
Adil çıksana kanka. Müsaade edebilecek misin Adil?
Yok.
<laughs> Amına koyayım oraya kur. Oo ölü var. Siper ediyorum şu an bunu. Şurada durdur arabayı.
Seni öldürüyorum bayım. Aa öldü. Tamam bunu da öldürdüm. Bu Reyne'ydi orada. O RP'de o. Adam ölü değildi yani.
Ne kadar nazik. Adamı öldürmeden önce soru sordu.
Saklan. Tamam şu an iyi durumdayız. Aranıyoruz ama kaçacağız. Hadi bakalım. Bölümün adı Kardeşimizin İntikamı. Artık seri kaç oldu bilmiyorum ama 15-20 falandır büyük ihtimalle.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bunu yeni YouTube kanalına at.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara değil miydi hikaye? Bak şu an daha heyecanlı ben.
10 numara.
Hayır hayır.
10 numara hikaye Kesip at oraya.
Yakalanacağım. Yakalanacağım. Federaller beni yakalayacak. Hayır. Hayır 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 hayır. Ama. Aa.
Uf. Enti.
Değil mi? Tamam. Güzel.
Bitti, bitti,
Arkadaşlar bu serüven de bitti. Serüvenimiz yapamadık, başaramadık. İstiyorsanız bir RP daha çevirebiliriz. Ya da girek amına yeter sikeceğim ya.
Ya gel hadi ya, seni bekliyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. GTA 5 gerçek hayat. Artık
Karakterin şeyinde Don't Stop mu yazıyor lan?
Evet şey buraya. Fuck me yazıyor aslında.
Seni.
Ben giremedim de. Siz oynayın kanka.
Tamam kanka sen giremediysen bir sonraki geri gelirsin o zaman. At kanka bana davet. Tamam dur. Jurox'a suikast düzenliyoruz. Ankara'dayız şu an. RP10. Emir geliyorum hemen bekle kanka.
Yeni bölüme mi geçtin?
Evet yeni bölüm sonundan devam edeceğim. Jurox fıtı burada. Ulan Jurox. Tanıdın mı lan beni? Amına kodum.
Bu arada azma vermişti.
Amına kodumun Jurox'u. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. GTA 5 gerçek hayatta gerçek hayat ikinci bölüm. Emir atsana kanka.
Attığım gelmedi mi? Bak
Bir daha at. Ha gelmiş. Tamam. Güzel. Oradan senaryo devam. Senaryo Jurox'u öldürdük. Kendine müzisyen ve Ali Xmer bizim peşimize düştü. Diğer senaryo bu.
<laughs> Senaryoda niye replik yok?
Senaryoda replik yok baba.